Özvatan TV, Özvatan'daki esnafları gezmeye devam ediyor. Şu anda Yüksel Market'teyiz. Yüksel Market'i şöyle ben kısaca tanıtayım. Yüksel Market iki kardeş, birisi Çağrı Marketi, birisi Yüksel Market'i işletiyor. Her ikisi de köklü marketlerden burada. Kolay gelsin, hayırlı işler. Yok Mustafa? Gördüğünüz gibi raflar hınca hınç dolu. Mustafa da sanırım şehre gitmiş. Burada manav malzemeleri de var. Oldukça canlı gözüküyor.
Saat 12 itibariyle başladı dedik. Tören şu dakika itibariyle de devam ediyor. Hem
Evet. Şöyle görselleyeyim size. Market işte deterjan vesaire, aklınıza ne gelir, ev ihtiyaçları, her şey mevcut burada. Mustafa Yüksel kendisi burada yok. Ama biz yine de görüntülüyoruz burayı. İnşallah sizlerle paylaşacağız. Özvatan'a geldiğinizde Yüksel Market'te de aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Özvatan esnaflarından Yüksel Market'te size görüntüledik buradan. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.